Gel yaslan olsun göğsüm sana yastık. Al ömrüm senin, bütün derdi bana kalsın.
Ece Seçkin Yastık adlı son şarkısıyla ödül aldı.
İzliyorum hayretle, vay anasını sayın seyirciler vay.
Bugün yılın şarkısı ödülünü alıyorum. Yastık bir ödülle taçlandırılması tabii ki çok moral oldu. İhtiyacımız da var bu ara güzel şeyler yaşamaya. Güzel bir akşam. Ben de en arzu edebileceğim, en hayalini kurabileceğim ödülü alıyorum.
Faruk Sabancı ile yeni bir şarkı hazırlayan Seçkin, lila rengine boyattığı saçlarıyla dikkat çekiyor.
Evet, yani benim zaten renkli bir dünyam var. O yüzden onu da saçlarıma rahatlıkla yansıtıyorum. Pembe vardı, şimdi lila. Bir süre bu renkte kalacağım gibi düşünüyorum. Çünkü bilmiyorum, çok çok sevdim ben bu saçı nedense. Bir sürede bu renkte takılacağım.
Bakımları da daha zor oluyor sanırım galiba.
Evet, renkli saçın bakımı biraz zor ama ben çözdüm. Pandemide evde olduğum için, kuaförler sürekli kapalı olduğu için saçlarımın bakımını da kendim yapıyorum artık. Çözdüm o işi.
Ünlü popçu, normalleşme süreci kapsamında sanat dünyasının yok sayılmasına tepki gösterdi.
Şimdi biz 1-2 gündür Twitter'dan ve sosyal medya hesaplarımızın hepsinden paylaşımlar yapıyoruz. Biz bu tepkiyi verirken, işte müzik susmasın derken kendimiz için değil. Elbette kendimiz için, yani bizler de çok psikolojik olarak zaten inanılmaz yıpranmış vaziyetteyiz. Ama tek başımıza değil, kendimiz için bu kadar, evet.
Ekip olarak.
Ve 1,5 sene boyunca geri planda durup bekledik. Çünkü bütün dünyanın savaştığı bir salgınla iç içeyiz. Tabii ki önce sağlık elbette ama bu normalleşmede bu sefer bizler de bekliyorduk. Yani buna gerçekten çok ihtiyacımız var. Psikolojilerimizi zaten hiç bence anlatmaya gerek yok. Kendimizi en iyi ifade ettiğimiz ve en mutlu olduğumuz yer, müzisyenler için söylüyorum, sahne.
Evet.
Ve 1,5 yıldır çıkamıyoruz. Artık dağıldık, dağılacağız yani. Hepimiz öyleyiz.
Ece Seçkin, 3 yıllık nişanlısı pilot Çağrı Terlemez'le 15 Eylül'de nikah masasına oturacağını açıkladı.
Sonunda galiba bu sefer oluyor. <laughs> 3 senedir, evet, yani 2 senedir erteliyoruz.
Hep erteleme, hep erteleme. Evet.
Biz 15 Eylül olarak günümüzü belirledik.
Süper.
3. senesi de olacak nişanlılığımızın. Yine nişan tarihimizdi 15 Eylül. Nikah tarihimizi de 15 Eylül'e aldık. Yakınlarımızı, dostlarımızı çağıracağımız güzel bir gece olacak.
İstanbul'da mı olacak peki yoksa?
İstanbul'da olacak, evet, öyle karar verdik. Eylül'de güzel bir tarih. Uğuru da var. Bu arada 12 Eylül'de ben 29 yaşımı dolduracağım. 3 gün sonra da evleneceğim. Yani 30 yaşıma evli gireceğim. Benim için çok sarsıcı ve çok sert.
Doğum günü hediyesi.
Yani evet, hem 30 yaşına giriyor olmak hem de evleniyor olmak gerçekten sert bir geçiş olacak. O yüzden 15 Eylül 2021 benim için kritik bir tarih.
Merakla bekliyoruz. Peki sonrasında pandemi bitimi bir düğün planlıyor musunuz?
Çok teşekkür
Hani hayalinizdeki
ederim. Bu zaten bir düğün olacak. Yani kurallara uygun bir şekilde. Hani o tarihteki kapasite kişi kapasitesi ne olur bilemiyorum ama gerçekten biz de çok ertelediğimiz için artık bu sene bunu yapmak durumundayız.
düğün girişleri görkemli olur ya. Enişte Bey de kaptan şimdi helikopterle falan.
Ay yok.
İnmeyiz değil mi düğün alanında?
Hayır, yok yok. Hayır, öyle bir şey yok. Yürüyerek gelir, uçarak değil.
<laughs> Sade bir güzel bir.
Uçarak değil, yürüyerek gelir.